Çok teşekkür ederim.
Saniye sonra. Bir dakika.
Yolun açık olsun. Seviyoruz İmam Başkanım. İnşallah Sancaktepe'yi her yerde biz kazanırız. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Hemen hemen. Oradan aşağıya gidelim mi? İşler abi. Merhabalar, TikTok canlı yayındayız. Ekrem Başkan için bir şeyler söylemek ister misiniz?
Daha sonra.
Tamam. Yok bir şey yok. Kimse yok.
Sen yoksun.
Röportaj yapamam.
Aynen. Artık bitti. Bundan sonrasında yeni doğan'a metro var.
Konuşabileceklerimiz bizim elimizde.
Evet, bunu iyi yaymamız lazım.
Aynen.
Şunlar olur aslında.
Söyleyelim.
Tabii, buyurun.
Çalışmaları çok güzel Ekrem Başkan. Seni çok seviyoruz. Senin sayende çok mutlu bir İstanbul olmaya başladı. İlk etapta emekleme dönemimizdi. Bu kadar engellemelere rağmen, Cumhurbaşkanı'nın bu kadar engellemesine rağmen, bakanların seninle uğraşmasına rağmen, ödeneklerin verilmemesi, bankaların sana kredi vermemesine rağmen bu kadar hizmet yapman, okullar, kreşler, metrolar, 10 metroyu aynı anda yapman çok teşekkür ederiz. İyi ki varsın. Kent lokantaları özellikle çok güzel oldu. En azından maddi durumu yetersiz insanların bu sayede çok güzel bir şekilde fazla yemek yiyerek çok ucuza mal etmeleri çok güzel bir davranıştı. Çok güzel bir çalışmaydı. Teşekkür ediyoruz. İyi ki varsın.
Teşekkürler. Sizden de birkaç cümle alabilir miyiz?
Teşekkür ederim. Arkadaşımız duygu ve düşüncelerini dile getirdi.
Buyurun. Teşekkür ediyoruz.
İstanbul İmamoğlu canlı yayın.
Abicim merhabalar. Canlı yayında Ekrem İmamoğlu Başkan hakkında bir şeyler söylemek ister misiniz? TikTok canlı yayın kanalındayız şu an.
Yeşil kılıflı bir telefon kaybolmuştur.
Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Yani çok güzel
Yeşil kılıflı bir telefon. Bulanların sahneye getirmesini rica ederiz.
Söğütçeşme Yenidoğan arası metro yaptı. Güzel bir şey. İnsanlar hani hızlı bir ulaşım sağlayacak. Bir sorun yaşamayacaklar. Çünkü trafiklerinden bayağı bir sıkıntılı bir bölge burası. Metronun olması tabii ki bayağı bir işimize yarayacak bize. Teşekkür ederim.
Peki neden İmamoğlu?
İmamoğlu çünkü yalan yok İmamoğlu'nda. Her ne kadar algı operasyonuyla yalan söyleseler de yani öyle bir şey yok. Yani kesinlikle her şey birebir doğru söyledikleri şey. Çünkü yapılan şeyler görüyoruz. Yapılmayanları görüyoruz ama yani İmamoğlu doğru bir aday bence yani.
Teşekkür ederiz.
Adamlar ikisi de girmişler. Almışlar çalmışlar. Şimdi aklıma o geldi. Sancaktepe abi.
Olur abi. Soralım.
İstanbul İmamoğlu canlı yayın yapıyor. Yani bir şeyler söylemek ister misiniz? Başka. Adam geçecek, ona söyle. <laughs> O da ilginç.
Şimdi bakıyorum size şunu. Merhabalar. TikTok canlı yayındayız. Ekrem İmamoğlu'nun bir şeyler söylemek ister misiniz Ekrem İmamoğlu hakkında?
Nasıl?
Ekrem İmamoğlu TikTok canlı yayındayız şu anda. Ekrem Başkan hakkında bir şeyler söylemek ister misiniz?
Başkanı beğeniyoruz, seviyoruz.
Evet.
İmamoğlu bizim yoldaşımız, kardeşimiz.
Evet.
Hı hı.
Ondan başkasına oy vermek de bize haram.
Hı hı.
Bu kadar.
Sizden de birkaç cümle alalım.
Başarılar dileriz İmamoğlu'na. Evet.
Peki neden İmamoğlu?
Ya çünkü haklarımızı o savunuyor ancak. Evet. Biz emekliler için, şeyler için çok yardımları dokunuyor.
Teşekkür ederim.
Çok şey yapıyor yani.
Peki, teşekkürler.
Evet.
Saat 17.00'da Başakşehir meydanda halkla buluşacak Ekrem İmamoğlu. Orada da canlı yayınımız devam edecek.